Ne oldu abi?
Bir şey yok kanka ya.
Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Bir şey var.
Bir ses geldi de kanka yani bilmiyorum.
Ne sesi?
Ben dinletmeyeyim, sen dinlet istiyorsa da ben, ben mi açayım?
Aç ben çünkü çok kötü oldum şu an.
Hayırdır abi, ne oldu ya?
Nasıl ne oldu?
Kanka şimdi Berkan bize bir ses attı. Sen Berkan'da mı kaldın dün?
Dün Berkan'daydım, evet.
Ha. WhatsApp'tan konuşmuşsunuz herhalde.
Ne oldu ki?
Bir şeyler söylemişsin.
WhatsApp'tan konuşmuşuz.
Hmm.
Kanka Gamze ile çekim yaptığıma pişman oldum.
Niye böyle bir şey dedin anlamadım. Bir de bir de daha kötüsü de var kanka. Şok oldum. Hiç senden beklemezdim bu arada.
O kadar boş konuşuyor ki anlatamam.
Bu, bu ne abi?
Ben bilmem kanka yani sen söylemişsin.
Kendini beğenmiş.
Sen ona ses atmışsın.
Bak.
Ben niye ses atayım ki Berkan'a?
Bak kendini beğenmiş demişsin.
Bir daha da video çekmem.
Allah Allah.
Yani çekme kanka, biz seninle yani video şey değil yani önemli değil.
Bir daha video çekmem ne alaka?
Vallahi böyle bir şey yok abi ya.
Kanka ha?
Bir daha da video çekmem.
Yok
Bu senin sesin
Yok
öyle bir şey
değil mi?
diyorsun.
ya.
Benim sesim mi kanka?
Nasıl böyle şey?
Bir daha açıyorum.
Bir daha da video çekmem.
Senin sesin nasıl sen?
<laughs> ben, ben böyle bir şey demem. Niye böyle bir şey diyeyim?
Hatırlamıyor musun bunu söylediğini?
Hayır, öyle bir şey demedim ki.
Zaten yemek bile ısmarlamadılar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şaka mı bu?
Kanka ısmarlıyoruz, ısmarlamıyor muyuz?
Yemek ısmarlamadı ne alaka cidden?
Abi böyle bir şey lafı etmem ki ben.
Zaten yemek bile ısmarlamadılar.
Kanka resmen ne demişsin bak.
Zaten yemek bile ısmarlamadılar.
Kimin sesi kanka bu?
Benim de ben böyle bir şey niye diyeyim?
Hayır, yemek ısmarlamadılar ne alaka?
Kanka demek ki.
Yemek yiyor şu an bizim evimizde, farkında mısın dedi.
Hmm.
Niye böyle bir şey söyledin?
Her şey mi oldu? Bir insanlar kötü yorum